Herkese selam arkadaşlar, ben Quessa. Bugün Pirate Witcher Survival Games oynuyoruz. Hemen ortadan bir kılıç bulalım. Umarım güzel bir oyun geçeriz. Hızlıca şöyle bir ortaya gidelim. Kılıç bulduk. Artık her videoda kılıç çıkarıyorum. Çok güzel. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ananı sikeyim, kılıç mılıç elime alamıyorum. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Canaz, canaz, canaz. Ananı sikeyim, adam ışınlanıyor. Pingi var. Bir. Bir tane daha vursam öldü. Bir tane daha vursam öldü. Vur, yok ölmez. Tamam, bıraktım arkadaşlar. Salağım. Yine çıkaramadım adamı. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomun konusu bu arada Texture Pack folder'ım olacak. Texture Pack klasörümü paylaşacağım. Normalde hani şey yapabilirdim. Muhtemelen şey yapmayı planlıyordum. Hani bir beğeni sayısı koyup o beğeni sayısı geldiğinde paylaşmayı planlıyordum ama hiç onunla uğraşmayacağım. Direkt paylaşmayı düşünüyorum. Muhtemelen Mediafire veya dosya TC'ye yükleyip açıklamalara bırakırım. İndirebilirsiniz. Yani çok beğeneceğiniz texture pack'ler var mı bilemem. Çünkü benim kullanmadığım çoğu texture pack duruyor. Ben üşendiğim için silmedim hiçbirine. Yani beğenmediğim çok fazla texture pack var ama hani böyle nadir olan priv texture pack'ler var. Kendi editlediğim texture pack'ler var. Böyle direkt edit yaparak düzelttiğim, düzenlediğim texture pack'ler var. Ve hani kimsede olmayan şeyler. Yani <clears throat> beğeneceğiniz fazla texture pack var. Yani ve nadir olan priv texture pack'ler var birkaç tane de. Ama dediğim gibi beğenmeyeceğiniz texture pack'ler de olacak muhtemelen. Çünkü gerçekten hiç kullanmadığım ama bayağıdır, yıllardır klasörümde olan texture pack'ler duruyor. Silmeye üşendiğim için. Yani öyle. Hemen şöyle arkadaşlarla gidelim, hızlıca keselim. Keşelim ne keselim. Bakalım nasıl olacak. Hızlıca da video çıkarırsak güzel olur. Çünkü şu anda ufaktan bir benim çişim geldi. <laughs> Altıma işemem umarım. Ananı sikeyim, adam nerede? Ya neredesin, nerede? Şu an bayağı kötü durumdayım hatta. <laughs> Ananı sikeyim. Umarım altıma işemem videoda. Videoda altıma işersem ay hiç komik olmaz. Sakiniz, sakiniz. Şu arkadaşları hızlıca bir öldürürsek güzel olur. Hızlı hızlı adamları araçlayıp öldürmeyi planlıyorum. Ne kadar hızlı biterse o kadar erken işerim. Altıma işeme ihtimalim o kadar azalır. Şu an şaka yapmıyorum, gerçekten <laughs> çok fena çişim geldi. <laughs> Ananı sikeyim ya. Bu nasıl bir video oldu ya? Of. Umarım bu videoda çıkmaz. Bayağı da deniyorum ama bu videoda çıkmaz umarım. Çünkü videoda altıma işersem hiç komik olmaz. Gönül rahatlığıyla işer, sonraki partta denerim. Umarım çıkmaz bu. Neyse ben yine de deneyeyim. Ne olur ne olmaz, belki çıkarırız. O adama gitmiyor. Aha öldü öldü, adam öldü. Diğer adam farklı. Tamam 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 tamam. Uf. Gel buraya. Buraya gel Nefrobul. Çabuk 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 çabuk. 5 kişi kaldı zaten. Hatta 4 kişi kaldı. Hızlıca hızlıca hızlı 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 hızlı. Uf, tamam arkadaşı kestik. Hiç envanter düzeniyle uğraşamam şu an. Şu Ruthless'e de gidelim, hızlıca öldürelim. Şu an gerçekten çok kötü durumdayım. Ah. Zaten NCS Songs çalıyor arkada, Allah'ın belası. Hem göz kulaklarım kanıyor hem gözlerim kararıyor işeyemediğim için. Hem de taşaklarım içine çekildi artık. Yemin ediyorum kasılmaya başladı. Ağrı çekmeye başladım şu an. Tamam sakin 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 sakin. Sikeyim sikeyim. 3 kişi kaldı, 3 kişi kaldı. Tamam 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 tamam.
Tamam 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 tamam. Uf, hemen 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 hemen. Clean up, clean up, clean up, clean up, clean up. Gel buraya, buraya gel. Tamam bir attım, attım amına koyayım bir. Hayır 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 hayır, yeme onu. Yapma. Yapma. Yapma ya, yapma ya. Hayır ya. Kaçma. Kaçma. Oh. Arkadaşlar ben galiba kaçıracağım. Ruthless. Yalvarırım. Beni duyuyor musun? Sana ulaşmaya çalışıyorum şu an. Ruthless. Hayır. Orospu çocuğu. Bir dakika, sakiniz sakiniz sakiniz. Ne yapıyorsun lan? Amına kodumun oğlu sen. Ha, al bakalım, al sen de al. <laughs> Altıma işeyeceğim şimdi. Çabuk şunları al, topla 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 topla. Atma. Sik atma. Hayır. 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 <laughs> Tamam salak Burak. Ne oldu, oyunu mu bozuldu? <laughs> Arkadaşlar videoyu kapatıyorum acilen. Neyse texture pack klasörüm aşağıda bulunuyor. Hemen kapatmam lazım. Beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Questa kaçar. Bay bay.